Merhaba arkadaşlar. üç dört beş yayınları A Y T T, A Y T Matematik Soru Bankası'nda trigonometri kısmında beşinci testteyiz. İlk üç testi toplu çektik. dördüncü testi ayrı çektik. Bundan sonrakileri tek tek çekeceğiz. Herhalde bir on beş yirmi dakika arası süre tutuyor. Bakalım arkadaşlar bir. Başlayalım. Birinci soruyla tanjant. Arkadaşlar açıları şöyle bir yazalım. Biraz okumadan hızlıca yapıyoruz. Haberiniz olsun. iki yüz yetmiş eksi x eşittir yedi bölü yirmi dört. Şimdi arkadaşlar burada e, iki yüz yetmiş eksi x şöyle gösterelim. Bu zaten ikinci bölge olduğunu belirtiyor. E, şuradan dar açıdan da anlıyoruz. iki yüz yetmiş eksi x burada e, iki yüz yetmişten çıkarttığımız zaman tanjant isim değiştirecek. Kotanjant x olacak. O da bizi yedi bölü yirmi dörde götürecek. Not ettik bunu. Kotanjant x'in yedi bölü yirmi dört olduğunu biliyoruz. Şöyle bir şekil çizdiğimiz zaman yedi burası, yirmi dört burası, yirmi beş burası. Kosinüs yüz seksen artı x. Bu ne demektir arkadaşlar? Kosinüs e, burada üçüncü bölgede kosinüs eksi alır. Eksi aldı. yüz seksen çıkarsak isim değiştirmez. Eksi kosinüs x olur. Şimdi kosinüs x'in sayısal değeri nedir? Komşu bölü hipotenüs yedi bölü yirmi beş. Sadece neyi var? Eksisi var. Ona dikkat edin. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar x eksi y. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi şuna uyumlu yapalım arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz mesela? Hmm, her üç x yani şöyle bir üç x eksi üç y eksi y yazalım. Niye bunu böyle yazdık? Çünkü x eksi y'nin doksan olduğunu biliyoruz. üç ile çarpılmış hali iki yüz yetmiş olur arkadaşlar. Şöyle tanjant iki yüz yetmiş eksi y nedir? Üçüncü bölgedir. Tanjant üçüncü bölgede ne alır? Artı çıkar arkadaşlar. iki yüz yetmiş çıkartırsak, iki yüz yetmişten çıkartırsak arkadaşlar tanjant y olur. Pardon, yine yanlış yazdık. Kotanjant y olur. iki yüz yetmişleri kullanıyorsak arkadaşlar ya da doksanı kullanıyorsak isim değiştir. Kotanjant y olur arkadaşlar. Ee, direkt kotanjant y olur. Eksi olmaz arkadaşlar. Neden? Bölgesinden dolayı arkadaşlar. iki bizim için Ceyhan arkadaşlar. Şöyle tabii kendi içinde değişiklik var mı yok mu ona baktık. Sekant x nedir arkadaşlar? bir bölü kosinüs x eksi sinüs nedir? Sinüs e, şey, tanjant x nedir? Sinüs alfa bölü kosinüs alfadır. Şimdi bunların paydaları aynı, o zaman şöyle yazarız. bir eksi sinüs alfa bölü kos alfa.
Ara bölmeymiş arkadaşlar. Şimdi şuraya yukarıda şu ikinci bölmeyi yapalım arkadaşlar. Sin alfa bölü kos alfa artı kos alfa bölü sin alfa bölü kosekant nedir? bir bölü sinüs alfadır arkadaşlar. Bunu sin alfa, bunu da kos alfa ile genişletirsek yukarısı sin kare kos kare olur. O da bir olur. Tekrar yazmayalım, biraz uzun soru. bir bölü sin alfa çarpı kos alfa. Şunu ters çevirsek sin alfa. Şunlar gider, bir bölü kosinüs alfa gelir. bir bölü kosinüs alfa burada bölme arkadaşlar. Ters çevirince kos alfa olur. Kos alfalar giderse elimizde bir eksi sin alfa cevap olarak kalır arkadaşlar. Biraz uzunca bir soruydu. Dördüncü soruya geçtiğimizde x'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada, şurada. Şimdi biz bu x'i nereye taşıyacağız ona bir bakalım. X'in şöyle biz dar açısından gidelim arkadaşlar. Şurası x'in dar açısı. Dar açısı şurası. Yani yüz seksen eksi x. Arkadaşlar sinüs x için yazalım. Sinüs yüz seksen eksi x aynı şeydir. Ama mesela kosinüs y için aynısı değildir. Eksi kosinüs yüz seksen eksi y'dir. Yani aslında buradaki olay birinci bölge ve ikinci bölge olayından gelmektedir arkadaşlar. Onu unutmayın. Şuraya yaptık sinüs x'i bulurken, yani kosinüs yazdık da kotanjant da aynı şeydir arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şurası üç, şurası dört, şurası da beş olur. Ee, çok karışmasın diye çizmiyoruz. Sinüs x nedir? üç bölü beş olur. Çarpı kotanjant y nedir arkadaşlar? Kotanjant y'yi bulalım. Şurası yüz seksen eksi y, şurası yüz seksen eksi y. Sadece cevap aynı sayı olacak. yüz seksen eksi y ile y. Sadece işaretleri farklı olacak kotanjant olduğu için. Bura dört. Burası da dört. bir, iki, üç, dört zaten kare bir olur. Ama nasıl bir olur? Eksi bir olur. Çarptığımız zaman eksi üç bölü beş olacak. Cevabı da kontrol ettik. Geldik buraya. Kosinüs y nedir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle şuraları alalım. İçeri yüz seksen eksi x, yüz seksen eksi y, yüz seksen eksi x yazdık. Şimdi tanjant x eksi üç bölü iki ise arkadaşlar şöyle verelim. Kosinüs y soruluyor. Tanjant yüz seksen eksi yüz seksen eksi x ne olur o zaman hocam? Şurası üç bölü iki olur. Sadece işaret değiştirir. Yani şurası üçgen, şurası iki olur. Bu oran sorular olduğu için arkadaşlar üçün ya da ikinin katını yazmanıza gerek yok. yüz seksen eksi y. Ee, yani kosinüs y'yi arıyoruz arkadaşlar. Kosinüs y şurası kök on üç.
E, komşu bölü karşı üç bölü kök on üç eşittir kosinüs yüz seksen eksi y. E, kosinüs y ile e, cos y arasındaki bağlantı neydi? Sayısal değerler aynıydı. Sadece önüne eksi alacak. Şöyle. altı Adana olur arkadaşlar. yedinci soruya geçtiğimizde yine aynı mantıkla parçalıyorum. Sinüs iki x artı iki y artı y eşittir eksi bir bölü kök üç. Şurası dikkat ederseniz yüz seksen artı y. E, yüz seksen artı y nedir? <coughs> Bölge olarak üçüncü bölgedir. yüz seksen eksiltirsek arkadaşlar sinüs y olur. Ama nasıl bir y olur? Eksili olur. Eksi bir bölü kök üç olur. Şu eksiler gider. bir bölü kök üç çıkar. Sinüs y bir bölü kök üç arkadaşlar. Şöyle çizelim. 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 Şimdi bura doksan. Bura x. Bura y idi arkadaşlar. Bura karşısı bir. Şurası kök üç. Şurası da kök iki olur arkadaşlar. Kareleri toplam. Şurası y ile x'in toplamı doksandı arkadaşlar. O zaman bura mecburen x olacak. Tanjant x karşı bölü komşu yani kök iki bölü bir artı tanjant kotanjant y neydi? O da kök iki bölü bir. Toplarsak ettim sana iki kök iki. Zaten teknik olarak ikisi de dar açı olduğu için pozitif çıkacak. Onun için eksilerin olma ihtimali yok arkadaşlar. Öyle bir yolda izleyebilirsiniz. sekizinci soruya geçtiğimizde kosinüs üç x eşittir bölü kosinüs dört x diyor. Arkadaşlar burada şöyle yapalım isterseniz. Birbirlerini burada yüz seksene ya da doksana tamamlarken nasıl yapıyorduk ona bir bakalım. Sistematik olarak zaten sonuçta bir şekilde birbirlerini götürmesi lazım. Nasıl götürüyorlar ya da nasıl tamamlıyorlar onu verelim. Şimdi arkadaşlar bir daha şöyle yazalım. Kosinüs mesela elli. E, A ise kosinüs yüz otuz yani yüz seksen eksi elli aynı şey eksi A'dır. Birbirlerini yüz seksene tamamlayan koslar biri A ise diğeri eksi A olur. Bak şimdi bu üç x ile dört x birbirini yüz seksene tamamlıyor. Yani şimdi bunun sayısal değeri A ise bunun sayısal değeri eksi A olmalı. Birbirine bölünce eksi bir oluyor. Bu sinüste geçerli değil arkadaşlar. Sinüste sinüs elli M ise eksi sinüs yüz seksen eksi elli M'dir yine. Çünkü ikinci bölge olduğu için eksi almaz. Burası bir çıkar. Yani aynı sayıdır aslında. M'nin M'ye bölüm birdir. İşlemin eksisi var. Eksi bir ile eksi bir toplarsak eksi iki yapar.
dokuzuncu soruya geçtiğimizde esas periyot neydi arkadaşlar? iki pi bölü a ya da pi bölü a. Ne zaman seçiyorduk bunları arkadaşlar? Şurası çiftse şunu seçiyoruz. Pi'yi. A şuradaki sayı sadece şu x'in önünde yazan sayısal değer pi bölü üç olur. dokuz Bursa. Hemen sayısal değerlerle gidelim arkadaşlar. Eleme usulü bizim için büyük bir çıkış kelimesi. Mesela pi bölü iki, yani doksan yazınca sayısal değeri sıfır olan bir şey arıyorsunuz. doksan yazalım, doksan yazalım, doksan yazalım, doksan, doksan. Şimdi doksan sayısal olarak kosinüste sıfır eşit arkadaşlar. E, sıfır yine sıfır çıkmalı. Yani eklemeli çıkarmalı olmamalı. Şunlar olmaz o zaman. Elimizde üç tane kaldı. Bir tane sayısal daha değer bulalım. Mesela kosinüs pi. Kosinüs pi neye eşit arkadaşlar? Sayısal olarak kosinüs pi. Ha, şunu atladık arkadaşlar, pardon. Kosinüs biz pi yani x okumuşuz. E, kosinüs yüz seksen olur. Kosinüs yüz seksen de sayısal olarak e, eksi birdir. Bunlar da gider arkadaşlar. Şu ikisi sadece elimizde Denizli kalır. Ha, evet, Denizli kaldı sadece. Bir daha gösterelim. Biz e, onu x okumuştuk. Bir daha söyleyelim. Mesela burada kosinüs doksan, şurada bakın şurada kosinüs doksan yazınca şöyle pardon. Yani ifadede doksan yazınca sayısal değer sıfır çıkmalı diyelim. Şimdi doksan yazdığımız zaman şuraya x gördüğümüz yere doksan yazdığımız zaman burası yüz seksen oluyor. Burası eksi bir. Şimdi doksan yazınca sıfır oluyor ama iki ile toplandığı için iki oluyor. Buraya doksan yazınca sıfır oluyor. iki ile sıfırı toplayınca iki oluyor. Biz işlemin sonucunun sıfır olmasını istiyoruz. Şurada da eleyelim arkadaşlar. Burada yüz seksen olur. Burası da eksi iki çıkar. Bu da gider. Elimizde sadece Denizli kalıyor. Elemeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Soruyu tekrar çözmenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar şunu açtığınız zaman bakın soruda nasıl gideceğinizi gösteriyor. Bu iki kare farkı olarak yazılırsa şöyle yazılmasında bir sıkıntı var mıdır? Aslında soru bu. E burası zaten bir. Bununla işimiz yok. Şununla şu aynı. Sadece yerleri değişmiş. O zaman sadece önüne bir eksi atacaksınız. Bu kadar. Verelim on ikinci soruyu arkadaşlar. Ee, kotanjant pi artı Pi artı C. Şimdi pi bu kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjant ne alır? Artı alır. Pi'yi çıkarttığınız zaman Pi'de de isim değiştirmiyor. C olur. Şöyle. Sinüs A artı B. Ben bunun yerine yüz seksen eksi C yazsam bir sakıncası var mı? Yok. Sonuçta üçünün toplamı, yani A artı B artı C'nin kaç olduğunu biliyorum. yüz seksen olduğunu biliyorum. Üçgen dediği için. E, C'yi bu tarafa attım. yüz seksen eksi C. O da bizi sinüs C'ye götürür. Kotanjantın yerine cos C bölü sin C yaptım. Çarpı sin C. Cos C elimizde kaldı. O da bizi Bursa'ya götürür. Verelim arkadaşlar. Şimdi şurası arc tanjant. Şimdi şuraya biz M desek. Şuraya M diyelim. Bu tarz sorularda genelde böyle M bir harf veriyoruz. Kotanjant, arc tanjant, arc kotanjant bir kök üç neye eşittir? M'yi. Burada e, kotanjant M neye eşittir arkadaşlar? bir bölü kök üç. Şöyle bir ifade oldu. Kotanjant M bir kök üç çizdim. M burası. Burası bir. Burası kök üç. Burası dört, iki. Şimdi soru ne? Bakın şuraya M dedim. Ben aslında tanjant M'yi arıyorum. Yani kök üç bölü biri arıyorum. Kök üç olur o da. O da sayısal değerle de yapabilirsiniz. otuz ve altmış olduğunu göreceksiniz. Yani sadece altmış olduğunu göreceksiniz. otuz nereden çıktı? Şimdi şuraya M diyelim arkadaşlar yine. Bu kod şey, arklı sorularda M demek en basit mantık arkadaşlar. doksan artı M soruluyor. E doksan artı M ne demek? Biz ikinci bölgedeyiz. doksan çıkarsak isimimiz değişir. Sinüs M olur. Önümde bir eksi oluşur. Sinüs M soruluyor arkadaşlar. Şuraya alalım. Ark kotanjant iki eşittir M. Yer değiştirsek kotanjant M eşittir iki olur. Çizelim. Kotanjant M'yi bir bulalım. ikiye bir. Şurası kök beş. Sinüs M soruluyor. bir bölü kök beş. Ama neyli olacak? Eksili olacak. Ona dikkat edin. O kadar. Son soruya geçtiğimizde şuraya yine M dedik. O zaman tanjant yüz seksen eksi M olur. Bu kaçıncı bölge? İkinci bölge eksi alır. yüz seksenden çıkarırsak tanjant M olur. Eksi tanjant M oldu. Soru ne? Ark sinüs bir kök beş eşittir M. Yer değiştirsek sinüs M eşittir bir bölü kök beş. Çizdik. Sinüs M bir bölü kök beş. Şurası iki olur.
Ee, tanjantı arıyoruz arkadaşlar. Tanjant bir bölü iki olur arkadaşlar. Önünde eksi duruyor. Eksi bir bölü iki olur. Şöyle biraz karışık mı anlattık, gösterelim. Şöyle biraz daha toparlayalım isterseniz son soruyu. Şimdi şuraya m dedik. Tanjant m eşittir. Yani yüz seksen eksi m. O da neye eşittir? yüz seksenden çıkarsak eksi tanjant m olur. Çünkü ikinci bölgede olduğu için eksi aldı. yüz seksenden çıkarttık. İsim değişmedi. Şimdi arkadaşlar burada şuna yapıyoruz. Ark, şurayı aynen yazayım. bir kök beş eşittir m. Yer değiştirdim. Sinüs m eşittir bir bölü kök beş. Sinüs m şu an bir bölü kök beş çizdim. Şurası bir, şurası kök beş, şurası iki. Ee, burası bir bölü iki gelir. Karşı bir komşu. Niye tanjant soruyoruz? Önünde de eksisi var. Eksi bir bölü iki. Bu testimiz de burada bitti.